Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bakın her alanda, her ortamda, her daim var olan dünyanın lideri Ulu Önderimizdir. Dünya lideridir. Büyük önderimiz Atatürk de aynen şunu vurgulamış. Demiş ki daha emin ve daha doğru olarak yürüyebileceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmalarımıza ortak kılmaktır diyor. Yani buradaki ortak ifadesine dikkat çekilmesini rica ediyorum. Yani şunu önünde, ardında, arkasında ya da bir parçası yapalım demiyor. Ortak diyor, ortak. Yan yana olalım diyor. Cumhuriyet devrimi de onun kazanımlarını da işte aynen bunu ortaya koyuyor. Bizim vizyonumuz da aynen budur. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim. Sizin özür. Dedim ki işte Kadınlar Gününüz kutlu olsun dedim. Bana dedi ki eşinize de Arbil Hanım'a da selam söyleyin dedi. Vallahi dedim bizim evde her gün Kadınlar Günü. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Ben bu organizasyonun hayırlı olmasını diliyorum. Kazancınız bol olsun.
Çok değerli konuşmaları için Balıkesir Milletvekili Sayın Serkan Sarı'ya teşekkürlerimizi, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Akın'a ve eşi Arbil Hanım'a, Milletvekilimiz Sayın Serkan Sarı ve tüm değerli protokol